Esenlikler. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bir takım mealleri yasaklama girişiyle ilgili olarak konuşmak istiyorum. Ee, hangi ölçütleri e, temel alarak mealleri yasaklayacaklarına ilişkin bir duyuru yayımladı Diyanet. Bu duyuruda ilginç konular var. Onları ele alalım. Birincisi, Kur'an'ın bir kısmının veya tamamının Allah kelamı olmadığını açıkça belirten veya ima eden ifadelerin bulunduğu mealler yasaklanacak diyor. Bu çok saçma. Neden biliyor musunuz? Kur'an'ın Allah kelamı olup olmadığı ile ilgili tartışma ta Abbasiler döneminde yapıldı. Mutezile'nin döneminde yapıldı. Mutezile Kur'an Allah kelamı değildir dedi. Allah'ın vahyidir ama kelamı değildir dedi. Ve Mutezile mezhebi e, Abbasilerin bir döneminde, özellikle Halife Memun zamanında İslam şeriatıyla yönetilen Abbasi devletinin resmi mezhebiydi. Şimdi Diyanet Abbasilerin kafir mi ilan edecek? <laughs> Diyanet Muhammed Zemahşeri'yi ve onun El Keşşaf'ını nasıl yasaklayacak? Kütüphanelerden Muhammed Zemahşeri'nin El Keşşaf'ını toplayacak mısınız bu tefsiri? Çünkü bu tefsir Mutezile inancı doğrultusunda yazıldı ve Mutezile Halkul Kur'an'ı savunur. <clears throat> Kur'an Allah'ın yaratmasıdır, kelamı değildir der. Ne ilginç. iki bin yirmi beş yılında Diyanet ta dokuzuncu asırdaki, sekizinci asırdaki e, Mutezile mezhebini yasaklayacak. Yine o mezhep doğrultusunda yazılmış, bin yüz otuzlarda, bin yüz otuz iki bin yüz otuz dörtlerde yazılmış El Keşşaf'ı yasaklayacak. Buradan Diyanet'e soralım. Ne yapacaksınız? Bütün kütüphanelerdeki Keşşaf üzerine yazılmış efendim yapıtları, kitapları yani toplayacak mısınız? Ne saçma iş. Ne saçma iş. Ve gülünç bir iş. Bir bakalım başka ne varmış? Kur'an'da eksiklik veya fazlalık olduğunu açıkça belirten veya ima eden ifadelerin bulunması. Meallerin isminde veya muhtevasında Kur'an'ın aslı gibi kutsal bir metin olduğuna ilişkin bir iddianın olması. Kur'an'ın tertibinin hatalı olduğunu savunması veya mealde fiilen böyle bir uygulamaya yer vermesi. Ha, yani iniş sırasına nüzul sırası diyorlar ya, ona göre yapılmış mealleri de toplatacak <laughs> Diyanet. Yani Halife Osman dönemindeki tasnifi esas almak zorundasın. Başka türlü yapamazsın diyor. Ne ilginç. Tam bir engizisyon. Başka? Mealde bir kişiye, gruba veya topluluğa kutsiyet atfeden ve aş- veya aşağılayan, ayrıştıran, dışlayan, tekfir eden ideolojik görüşlerin bulunması. Bunu nasıl yapacaksınız? Kur'an'da efendim Yahudilere, Hristiyanlara ilişkin, müşriklere ilişkin aşağılayıcı ifadeler var. Kur'an'ı mı haşa düzelteceksiniz? Nasıl yapacaksınız?
Efendim başka ne diyor? Meale kutsiyet atfetmek adına ilgili mealin rüya, ilham veya vahiy yoluyla yazıldığına dair bir iddiaya yer verilmesi ki Bediüzzaman de denilen, ki biz demiyoruz, Said Nursi'nin e, risalelerini de yasaklamanız lazım. Zira onlar da bir nevi kendilerine göre Kur'an'ın tefsiri ve meali gibi düşünülüyor ki Said Nursi de bunun, bunları kendisinin yazmadığını, yazdırıldığını iddia ediyor biliyorsunuz. Efendim, mealde iman, tevhid, nübüvvet, ahiret, ibadetler, helaller, haramlar ve ahkama dair Kur'an ve sünnetle subutu ve delaleti kat'i olan hükümlerin tağyir edilmesi. Hmm, bak bak bak. Yani şimdi söz gelimi Kur'an-ı Kerim'de namazla ilgili ayetin namaz kavramının Türkçesini kullanırsanız, efendim ibadetlere ilişkin Türkçe kavramlar kullanırsanız demek ki Diyanet bunu da yasaklayacak, öyle anlıyoruz. Efendim, evet, başka neler var? Tabii pek çok e, şey var ama mesela Kur'an-ı Kerim'in kendisi söylüyor. E, e, Bismillah. İnnehu lekavlu rasulin kerim. Bu şerefli bir elçinin sözüdür. Yani Allah'ın sözü değil, elçinin sözüdür diyor. Kur'an'ın kendisi diyor. Ne yapacaksınız? Bu ayeti de mi yasaklayacaksınız? Ne ilginç, ne gülünç işler bunlar. Yani şu bildiri acınası bir bildiridir. Gerçekten acıyorum. Bunu nasıl yaz- Bu çağda bunu nasıl yazabiliyorsunuz? Yazık ya. Gerçekten yazık. Evet. Efendim, pek çok şey var. Ee, burada tabii bir sürü e, kriter, ölçüt koymuşlar. Ee, bu ölçütlerin hepsine bakarsanız e, piyasada meal kalmayacak neredeyse. E, Diyanet'in kendi meallerine bakın. Diyanet'in kendi meallerinde efendim Nisa otuz dörtte kadınları dövün ayetini olduğu gibi almışlar. Efendim işte Nebe otuz üçte tomurcuk memeli kızlar verilecek cennette Müslümanlara falan, erkeklere deniliyor. Ve daha ne ilginç ifadeler var. Bunları okuyanlar dinden çıkar yahu. <clears throat> Böyle bir saçmalık olabilir mi? Bunları yasaklamakla engelleyebileceğinizi mi sanıyorsunuz ayrıca? Yurt dışından yayın yapar, bir yerden yayın yapar. Engelleyemezsiniz. Yasaklayarak bu işi çözemezsiniz. Zaten bu iş çözülebilecek bir şey de değil. Kur'an'ın metnini kabul ettikten sonra, özgün metnini kabul ettikten sonra herkes üzerinde yorum yapabilir. Bu genel bir kuraldır. İsteyen istediği gibi yorum yapabilir. Ama tabii Diyanet belli bir anlayışı dayatmak istiyor. Ne kadar dayatmaya çalışırsanız çalışın bu tutmaz. Tutmaz. Tutmayacak. Göreceksiniz, tutmayacak. Bunu uygulayamayacaksınız.
Yani Diyanet bin yıl önce yapılmış bir takım kelami tartışmaları bugün yeniden mi yapmak istiyor? Bu iş bitmiş, tartışılmış. Allah'ın kelam sıfatına ilişkin tartışmaları, efendim Kur'an'ın e, içeriğine, efendim neliğine ilişkin tartışmaları, vahiy kavramına ilişkin tartışmaları yeniden mi gündeme getirecek? Efendim yurttaşlardan bir takım şikayetler geliyor. E, yurttaşların büyük bir kısmı Diyanet'in bizzat kendisinden de şikayetçi. O zaman yurttaşların şikayetini temel alarak Diyanet kendisini de lağv mı edecek? Lağv mı edecek? Evet, onu soralım. Evet, Kur'an'ın Türkçesi de Kur'an'dır derseniz diyor bir mealde bunu efendim bu mealleri de yasaklarız diyor. E o zaman siz İmam-ı Azam Ebu Hanife'yi de yasaklayacaksınız. Çünkü İmam-ı Azam Ebu Hanife Kur'an'ın çevirisinin de Kur'an olduğunu söylüyor. Kur'an'ın çevirisinin de Kur'an olduğunu söylüyor. Çünkü ne diyor ayeti kerimede? Bu Kur'an önceki kitaplarda da olandır. Değil mi? Evet, önceki kitaplarda Zübürül Evvelin, önceki kitaplarda da olandır. Oradan yola çıkarak ve başkaca bazı delilleri de hesaba katarak ne diyor İmam-ı Azam Ebu Hanife? Kur'an'ın çevirisi de Kur'an'dır diyor. Kur'an'da asıl olan anlamdır diyor. Kur'an'ın Arapçası esas alınamaz, anlamı esas alınır diyor. Dolayısıyla e, Diyanet İşleri Başkanlığı bir, Muhammed Zemahşeri'yi yasaklıyor, El-Keşşaf'ı yasaklıyor. İki, Mutezile mezhebini yasaklıyor. Üç, İmam-ı Azam Ebu Hanife'yi ve onun fetvalarını yasaklıyor. Diyanet'in yasakçı anlayışı Muhammed Zemahşeri'ye ve İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye kadar vardı. E, aslında biraz daha deşersek e, Muhammed Maturidi'yi de yasaklıyor. Çünkü onun e, tefsirinde de efendim e, Fussilet kırk dördüncü ayete ilişkin yorumlara baktığımızda Diyanet'in bu ölçütleri çerçevesinde onun da yasaklanması gerekiyor. O halde onu da katalım. Diyanet e, Maturidi mezhebinin büyük alimi Muhammed Maturidi'nin efendim Kitab-ı Tevhid, e, evet, tefsirin adı Kitab-ı Tevhid, Tevhid'ti yanlış hatırlamıyorsam. Onu da yasaklıyor. Bu yasakçılık nereye kadar varacak acaba? Yani bu gidişle belli bir tarikatın, belli bir mezhebin dışındakilerin hepsi yasaklanacak. Şimdi mesela Kur'an e, Mealler içerisinde Caferi inancı doğrultusunda yapılmış mealler de var. Caferi yurttaşların esas aldığı, işte abdest ayetiyle ilgili ve başka bazı konulara ilişkin çeşitli çeviriler var. Sünni mezhepler abdestte e, ayakların yıkanması gerektiğini savunuyor. Caferi fıkhı ise meshedilmesi gerektiğini savunuyor. Ne yapacaksın Diyanet? Gidip Caferi camilerinin, e, Türkiye'de e, bir milyona yakın Caferi var. Caferi camilerinin e, kitaplıklarına gidip, camilere gidip efendim siz bunu nasıl e, buraya koyarsınız, nasıl yayınlarsınız deyip, yayınlarsınız deyip onları mı toplayacaksınız? Nasıl uygulayacaksınız? Çok merak ediyoruz gerçekten. Çok e, bir e, saçma sapan uygulama, büyük bir kargaşaya yol açacak bir uygulama. Bunu uygulama şansları yok. Bu kararı alanlar, bu kararı uygulamaya çalışanlar gün gelecek yargı önünde hesap verecekler. Yargı önünde, hukuk önünde hesap verecekler ve acınası, utanılası bir duruma düşecekler. Göreceksiniz. Nereden biliyorum? E, pek çok kez böyle şeyler yaşandı. Bir mihne olayı vardı tarihte. Gerçi onu Mutezile e, devlet eliyle Sünnilere karşı yapmıştım. Şimdi de Sünni Diyanet, Sünni olmayanlara karşı veya Sünniliğin farklı yorumlarına karşı, işte İmam-ı Azam Ebu Hanife Sünni ama farklı yorumluyor. Onlara karşı mı bir mihne operasyonu başlatacak? Hep birlikte göreceğiz. Ama bunun tutmayacağını, bunun karşılık bulmayacağını açıklıkla belirtelim. Ne kadar yasaklarsanız yasaklayın. Yasaklananlara ilgi çoğalacak, göreceksiniz. Ama öbür yandan Diyanet kadınları dövün demeye devam edecek mealleri yoluyla Nisa otuz dört. Cennette tomurcuk memeli kızlar ifadesini yine Nebe suresi otuz üç bunları söylemeye devam edecek. Ve bunlara ilişkin Diyanete hiçbir denetleme, soruşturma, şu bu olmayacak, öyle mi? E tam bir engizisyon bu o zaman. Engizisyonu andırıyor yani. Hep birlikte göreceğiz neler yaşanıyor. Bu arada bizim de bir mealimiz var. İslam'ı anlamak için Türkçe Kur'an, evet. En çok okunan meallerden birisi. Onu da, tabii bizim mealimiz sıfırdan bir meal değil. Onu da belirtelim. Var olan mealleri okumak suretiyle onları Türkçeleştirme, daha Türkçe, daha yalın bir anlatım oluşturma e, mantığı üzerine kurulmuş bir çalışma. Benim İslam'ı anlamak için Türkçe Kur'an adlı çalışmam. Sıfırdan bir meal değil yani. Onu belirteyim ki akıcı olsun, insanlar okusun. Efendim e, parantez içi ifadeler yok. Öz, yalın bir Türkçe ile yazılmış, Arapça tabirlere yer verilmemiş mümkün olduğunca böyle bir çalışma, İslam'ı anlamak için Türkçe Kur'an. Bu da sanıyorum yasak kapsamına alınacak. Nedenli yasaklarsanız yasaklayın, Ne diyelim? Allah'ın nurunu, ışığını hiç kimse söndüremez. Değil mi? Kuşku yok ki Allah ışığını tamamlayacaktır. Evet, Allah ışığını tamamlayacaktır. Buna inanıyoruz. Bir başka söyleşide görüşmek üzere. Tanrı'ya emanet olun.